Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri.
Doğan gün İslam'ındır. Doğan gün hakkındır. Hak gelmiştir, batıl zail olmuştur. Onun için ümitsiz olmayınız. Ey müminler, kalplerinizi Allah'a verin.
Şeyh Nazım el-Kıbrısi Hazretleri yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ikide Kıbrıs Larnaka'da doğmuştur. Bu nedenle kendisine Kıbrıslı Şeyh Nazım anlamına gelen Şeyh Nazım el-Kıbrısi denilen bu mübarek insanın tam adı Muhammed Nazım Adil el-Kıbrısi el-Hakkani'dir. Annesinin kökeni Mevleviliğin kurucusu olan Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine dayanmaktadır. Babası ise İslam ahlakıyla ahlaklanmış müstesna kişilerdendir. Her zaman güler yüzlü ve sabırlı olduğu bilinen Şeyh Nazım Hazretlerinin çocukluğu Kıbrıs'ta dönemin İslam alimlerinden olan dedesinin yanında geçmiş ve İslamiyet'le ilgili ilk temel eğitimi de onun yanında almıştır. Aldığı bu ilk eğitim onun hayatı boyunca müşfik, insanları seven, onları Allah'ın yoluna güler yüz ve hoş sohbetle davet eden bir insan olmasına vesile olmuştur. bin dokuz yüz kırkta İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'nde kimya mühendisliği eğitimi almaya başlayan Şeyh Nazım Hazretleri bin dokuz yüz kırk dörtte Lübnan Tripoli'ye gitmiş, orada şehirdeki dönemin İslam alimlerinden olan Tripoli müftüsü Şeyh Münir el-Malik ile tanışmıştır. Aynı zamanda yine dönemin ünlü İslam alimlerinden olan Abdullah el-Dağıstani ile tanışıp sohbetlerine katılmıştır. Şeyh Nazım Hazretleri'nin gerek dedesinden gerek Abdullah el-Dağıstani'den aldığı eğitim onun İslam ahlakı konusunda derin bilgi sahibi olmasına vesile olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Avrupa ziyaretlerine başlayan Şeyh Nazım Hazretleri o yıllarda da hangi kültür ya da inanıştan olursa olsun her dine mensup insanla görüşerek sohbet etmiş ve din ahlakını tanıtmaya çalışmıştır. Dünyanın her yerinden onun sohbetlerinden istifade etmek isteyen yüz binlerce seveni vardır. Bu kadar çok sevilmesinin sebebi samimi, sıcak ve candan bir üslupla din ahlakını anlatması, Allah korkusu ve sevgisiyle herkese her zaman güler yüzle yaklaşmasıdır.
Ee, Şeyh Nazım Hocam bana e, kavuğunu ve sarı, sarığını göndermiş.
E, maşallah, <laughs> maşallah.
Maşallah. Dün elime geçti. Maşallah.
Maşallah hocam.
Çok mübarek ve çok tatlı, çok e, muhteşem bir insandır Şeyh Nazım Hocamız. İnşallah. Teberrüken saklıyorum inşallah.
İnşallah.
Böyle. Bakın, dünyada bir kutbul aktap vardır, bir de kutbul irşat vardır.
Evet.
Mehdi kutbul irşattır.
Evet.
Benim kanaatim, yani eğer bir şey bildiğime dair insanların kanaati varsa, Kutbul Aktap da Şeyh Nazım hocamızdır.
Estağfurullah. Maşallah.
Adnan Bey e, kardeşimize de Cenab-ı Allah zaman için Yusuf Peygamber'in tecellisini ona giydirmek üzere ona halvet emreylemiş. Ümid ederiz ileriye doğru e, Adnan Bey'in yapacağı mükemmel hizmetler vardır.
Şeyh Nazım Hazretleri bin dokuz yüz doksan birde Amerika'ya ilk ziyaretini gerçekleştirmiş ve bu ülkenin yaklaşık on beş eyaletini ziyaret etmiştir. Burada Müslüman, Hristiyan, Yahudi ve diğer inanışlardaki insanlarla tanışmış, onlara da İslam ahlakını anlatmıştır. A B D'ye ikinci ziyaretini ise bin dokuz yüz doksan üçte yapmıştır. Birçok şehri, kasabayı, buralardaki camileri, kiliseleri ve sinagogları ziyaret etmiştir. Bu vesileyle kısa sürede Kuzey Amerika'da on binden fazla insanın İslamiyet'le tanışarak Müslüman olmasına vesile olmuştur. bin dokuz yüz doksan üçte A B D'nin Michigan eyaletinin Fenton bölgesinde Hakkani Derneği ve Dinlenme Merkezi'ni açmış ve burada çok sayıda seminer ve sohbet yapılmıştır. Onun ahlakını örnek alan binlerce talebesi ondan öğrendiklerini diğer insanlara anlatmak için başka ülkelere seyahatler yaptılar. Bu coşkulu hareket Grand Opening, muhteşem açılış olarak adlandırıldı. Şeyh Nazım Hazretleri bin dokuz yüz doksan altı yılında Uzak Doğu ziyaretlerine başladı. Brunei, Malezya, Singapur, Hindistan, Pakistan, Sri Lanka'daki önemli şehirleri ziyaret etti. Her gittiği ülkede önemli şahsiyetlerle görüşüp devlet adamları ve ülkenin önde gelen erkanı tarafından ağırlandı. Bilgisi, tevazusu, insanlara yaklaşım tarzı ve her durumda Allah'a olan bağlılığı ile onu gören her insan tarafından muhabbet ve derin bir saygı ile karşılandı. Şeyh Muhammed Nazım Adil el-Kıbrısi Hazretleri şimdi Kıbrıs'ta Lefke'deki medrese şeklindeki evinde dünyanın her yerinden ziyaretine gelen misafirlerini ağırlayıp onlarla sohbetlerde bulunmakta, seksen sekiz yaşında olmasına rağmen üstün çabasıyla Kur'an ahlakının yeryüzünde yoğun bir şekilde yaşanması için gayret göstermektedir.
Dünyanın başında değiliz. Ahir zaman ümmetleriyiz. Ahir zaman peygamberinin ümmetleriyiz. Biz de ahir zaman ümmetlerinin ne başında ne ortasında gelmedik, sonunda geldik. Bizim yetiştiğimiz vakit ahir zaman sonudur.
E, vaktin sahibi inşallah yakındır. Vaktin sahibi devleti yakındır. Dünya değişecek.
Mümkün yok. Kıyamete yaklaşıyoruz.
Günün miktarı Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bir gün bin yıl demektir.
Maşallah.
Demek ki ümmetin ömrü bin beş yüz.
Maşallah, elhamdülillah.
bin beş yüz.
bin beş yüz.
Şimdi bin dört yüze girdi.
bin dört yüz otuz. bin dört yüz otuz ikideyiz Sayın Hocam.
bin dört yüz otuz ikidir. Ondan sonrasını kendisinde Allah bilir.
Allah Allah.
Allah sonumuzu hayır getirsin.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın muradı ilahisi nedir? Onu fehmedemediler, anlayamadılar. Ve şimdi o yarım gün içerisine girdiler.
Elhamdülillah, subhanallah.
Bunun sonu elbette ki vaktin sahibi olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam, sonra İsa Nebi'nin gökyüzünde inmesi ve sair kıyamet alametleriyle dünyanın işi hatm olur.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah. Bakın şeyhim bana hediye göndermiş. Ee, masanın üstüne al göstermiyor musun?
Maşallah.
<laughs> Evinin bahçesinde o iki yüz küsür yıllık evi var. Evinin bahçesi portakal ve mandalina ağaçlarla kaplı. Çok çok güzel bahçesi var maşallah. Maşallah. Oradan bana bir hayli mandalina <laughs> göndermiş maşallah. Maşallah. <laughs> Oh mis gibi de kokuyor, çok güzel.
Maşallah.
Ah, maşallah. Allah razı olsun hocamızdan maşallah. Vakit tamam diyor.
Evet hocam.
yetmiş yıl var. Mehdi şu an hayatta, İsa Mesih de şu an hayatta. İnşallah.
yetmiş sene var kıyamete kadar. Çok yaklaştı. Çok alametler var.
Dünya başka bir dünya olacak, tebdil olacak. Mehdi asrıdır girdiğimiz. İnayet yetişmektedir. Öyle bir tedbir gelsin ki biz sahipsiz kaldık. Bize sahip gönder ya Rabbi. Amin. Bu Müslümanlar sahipsizdir. Kime gideceklerini bilemiyorlar. Böyle olduk bunun içerisinde, bize sahip yolla ey Mevlamız.
Allah ona uzun ömür versin, başımızdan eksik etmesin inşallah.